Selamun aleyküm maşallah. Ejderha gibiler, ejderha. Lan nasıl güzeller, nasıl güzeller, nasıl güzeller. Abiler panda bulmakta çok zorluk çekiyoruz. Artık yurt dışından ihracat edeceğiz bu kuşları. Öyle görünüyor. Çünkü yurt dışından besleyen <laughs> abiler var. Atıyorlar. Ya sarısı, kırmızısı ve siyah yok. Bunlar da böyle genç bir takım. Kuşlar genç kızma arkadaşlar. Gerdanları, merdanları çok güzel. Ön tepeleri de çok güzel. Yakışıklı kuşlar. 10 numara 5 yıldız. Abimizin dediğine göre de aşıları da var. Şu an sağlıkları yerinde. Bakın boru gibi de tüye girmişler. Tüyden çıktıktan sonra bir kat daha güzelleşecekler abiler. Kaliteli panda isteyen abilerimiz bunları kaçırmasınlar. Ön tepelerinde bir şey göremedim. Ön tepeleri iyi, kesmeleri iyi, ayak takımları iyi, renkleri iyi. Her şeyleri 10 numara 5 yıldız. Abiler tabanı 0. <laughs> Açılış serbest, kaldığı yerde gider. İnanın ki büyük paralar verip alınmış kuşlar. Sırf tezgahtan geçsin, insanlar bu ırkı da görsün, bu ırkı da unutmasınlar diye aldığımız kuşlardan. Açılışı serbest, kaldığı yerde gider. Kuşların sağlığı, saati gerçekten çok iyi. Onu baştan söyleyeyim. Boru gibi de tüye girmişler. Kuşlar da aşılıymış abimizin dediğine göre. Sağlıkları, saatleri yerinde. Eli ayağı çok güzel olacaklar. Enseleri menselerine bakın, tertemiz. Bu da aynı şekilde. Cin gibi hayvanlar arkadaşlar. Çok da dik duruşlular. Yani hayvanların duruşları falan çok iyi. Abiler açılış serbest, kaldığı yerde gider. Şaka değil, gerçek. Hadi bakalım. Şuradan da çekelim hayvanlarımızı. Ha maşallah, ha maşallah, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Zımba gibiler. Renk tonajları da güzel arkadaşlar. Mat değil hayvanlar, iyi. Renk tonajları da baktığınız zaman cin gibi. Her türlü pozunu verdi. Hadi bakalım, açılış serbest, kaldığı yerde gider.